Allah'a kul olmak için yaratıldık. Cenab-ı Hak öyle emir buyurdu. Ömrü onun rızası istikametinde geçirmeli, ona kul olmalı. İki şeydir. Dini İslam buyurulmuştur. Tazim ile emrillah, şefkat li halkillah. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine hürmet, yarattıklarına şefkat. Yarattıklarına şefkat etmek de meselenin yarısıdır yani. Unutulmamalı, her yaratılmışa şefkatle yaklaşılmalı, elden gelen iyilik yapılmalı mümkünse. Kötülük hiç yapılmamalı, o daha önemli. Allah'ın kuluna o şuurla yaklaşmalı. Cenab-ı Hakk'ın iyalidir insanlar, kullar. Onun hatırı için insanlara muameleyi de o şuurla, o kontrol altında yürütmeli. Ömür çabuk geçiyor. Bir başka türküde dendiği gibi, şu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, cırnağı demirdendir. Nasıl olsa dimdik yürüyenler dümdüz yatarlar. Göçüp gideceğiz. O halde ona göre yaşamalı, hesap verecek gibi yaşamalı. Kaptırmamalı yani içinde bulunduğumuz hayal dünyasına kaptırmamalı. Alvarlı Efe merhumun çok şöhret bulmuş bir şiiri. Hazer kıl kırma kalbin kimsenin canını incitme. Esiri gurbeti nalan olan insanı incitme. Tarikı aşkta biçareyi hicranı incitme. Sabır kıl her belaya hane-i rahmanı incitme. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma fahri alemi zişanı incitme. Nice oldum mali Karun'un felek bağında vafirken, nedir bu sendeki etvarı dert, gönlün misafirken. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma fahri alemi zişanı incitme. Bir manifesto yani. Mal, mülk, mansıp yok olacağı ortadayken bunlara güvenme diyor. Güvenme malü mülkü mansıbın efnası zahirken, yok olucu olduğu meydandayken gönül kaptırma. Nice oldu malı Karun'un felek bağında vafirken. Verdiği misalde en yüksekten Karun dünyanın neredeyse tamamına sahip oldu da ne oldu sanki? Yere battı gitti. Kötü bir namdan başka da bir şey kalmadı. Nedir bu sendeki etvarı dert gönlün misafirken? Sendeki bu dertli hal falan nedir bu? Yani bu ayıp olmuyor mu? Neyin derdindesin sen? Neye üzülüyorsun? Yani Dert ehli olmaz diyor, derdi olmaz diyor aşık olanın. Yani Şeyh Galip'in meşhur bir kıtası var ya, tedbirini terk eyle, takdiri hüdanındır. Sen yoksun o benliklere hep vehmü gümanındır. Birdenbire bul aşkı bu tuhfe bulanındır. Devran olalı devran erbabı safanındır. Aşık da keder neyler, gam halkı cihanındır. Koyma kadehi elden, söz piri muganındır. İlahi aşkın kadehini elinden bırakma diyor. Gam, dert bilmem ne falan halkı cihanındır. Sokaktaki adamındır yani. Onlar dertli olur. Şunu demek istiyor tabii. <coughs> Derdi dünya olanın dünya kadar derdi var.
Derdi olur. Evet.
<laughs> Ahirete yönelen Allah dostu olanın da derdi olmaz. O her zaman sürur içindedir. Sıkıntı gelirse, dert bela gelirse de onu hoş karşılar, hediyedir. Bulaşma çirki dünyaya, vücudun pakü tahirken. Dünyaya çirki dünya, çirkef, kötülük, efendim, çamur. Bulaşma. Geldin, temiz git. Dikkatli ol. Tabii dünyanın tehlike olması kalbe girmesiyledir. Kalbe girmezse mesele yok. Yani senin hizmetinde zaten kullanabilirsin, kullan. Ama gaye ahirettir, Allah rızasıdır. Dünya vasıtadır, kullanırsın. Senin hizmetindedir. Ha seversen yandın. Hazreti Mevlana'nın buyurduğu gibidir. Dünya deniz gibi. Sen gemi üstünde gidiyorsun. Ancak deniz geminin altında olursa seyahat edersin. İçine girerse batırır. Hasislikten elin çek, sen cömert ol, kânı ihsan ol. Cimriliği bırak. Cömert ol, ihsan kaynağı, madeni ol. Konuşma cahilli nadan ile gel ehli irfan ol. Ona da çok önem verirler yani. Nadanlar eder sohbeti nadanla telezzüz, divanelerin hemdemi divane gerektir, der Ziya Paşa. Cahil cahille konuşmayı sever. Delinin sohbet arkadaşı deli olsa gerektir. Yani nadan ile görüşürsen, cahil ile görüşürsen kaybedersin. Kalbin kararır. Hakir ol alemi zahirde sen manada sultan ol. Görünüşte küçük ol, alçak ol, hakir ol ama manada sultan ol. Hedef budur. Başkaları yani tavus kuşu gibi ol. Başkaları beğenirse beğensin, överse övsün ama sen kusurlarına, kirli ayaklarına bak. O güzelim tavus kuşunun bir tek ayakları çirkindir. Gözü de hep oradadır. Şişinmez, kusuruna bakar, ayaklarına bakar, boynu başı öndedir. Karıncanın dahi halin gözet, dehre Süleyman ol. Hazreti Süleyman peygamber, hem sultandı hem peygamber. Dünyaya hükmetti.
Bitmez tükenmez, anlatımı bitmez, muazzam bir saltanat sahibiydi ama karıncayla muhatap oldu. Buradan ders al. Karıncanın dahi halin gözet, dehre Süleyman ol. Tekrar mütekerrir beyt söyleniyor. Ben insanım diyen insana düşmez şaduhandanlık. Derdi olmayan insan sayılmaz diyor yani. Ağlamayan, başkalarının derdiyle dertlenmeyen insan sayılmaz. Düşen bir çareyi kaldırmadır alemde insanlık. Hakikat ehlinin hali durur daim perişanlık. Hakikat ehli olanlar perişan olurlar, dağınık olurlar. Şu demek yani. Böyle gösterişli, efendim pahalı falan böyle mutantan bir yaşayışları olmaz. Mütevazı olurlar, perişan olurlar. Anlamaz hali perişanı, perişan olmayan, zülfüne dil vermeyen bilmez gönül ahvalini. Anlamaz hali perişanı, perişan olmayan der Ziya Paşa. Zülüfler dağınık ya, oradan bir misal getiriyor. Yani aşık olan, zülüflere gönül veren, zülüfler gibi dağılır, dağılır, perişan olur. Bu tabii böyle bir rint meşrep, aşıkane bir tavır, dünya işlerini arka plana <laughs> itip böyle perişan olma, dağınık yürüme işaretidir. Yanlış anlamamalıdır. Yanlış anlamamalıdır. O gönlün halini işaret eden bir şey. Yoksa kılığı kıyafeti bozmanın alemi yok yani. Bir rumuzdur sadece. Bunu Şeyhülislam Yahya merhum şöyle anlattı. Bahri sen de katre-i naçiz göster kendini. Gönlüne gir ey gönül ol goncenin şebnem gibi. Aşık olmak ve maksada kavuşmak, rızaya erişmek bir gülün kalbine girmeye benzetiliyor. Gül sevgilidir, kalbine gireceksin. Ortası yani o kırmızı yer. Oraya deniz sığmaz. Ancak bir damla sığar. Bahri sen de katre-i naçiz göster kendini. Deniz gibi de olsan aciz, küçük, zavallı bir damla gibi gel. Oraya ancak o damla sızar, ancak o damla sığar. Küçük olmayı, mütevazı olmayı, boynunu bükmeyi işaretleyen sözler. Vefası var mıdır gör kim sana bu çarkı devranın? Eser yerler yerinde hani ya tahtı Süleyman'ın? Yalnız adı kaldı alemi zahirde Lokman'ın. Geçer bir lahzada rüya misali ömrü insanın. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma fahri alemi zişanı incitme. Verilen örneklere bak. Vefası var mı bu dünyanın, bu alemin? Ziya Paşa'nın da dediği gibi Hem hava üzere seyrederdi tahtı Süleyman dediler. Ol saltanatın dahi yeller eser şimdi yerinde diyor. Rüzgara biner gezerdi Hazreti Süleyman diyor. Şimdi yerinde yeller esiyor. O kalmadıktan sonra senin saltanatın mı kalacak? Görüyorsun ki geçici yani. Bunu unutma. Lokman, Hazreti Lokman muazzam değil mi? Hekim, peygamberdi veya veliydi. Adı kaldı sadece. Unutuldu işte görüyorsun. Senin de ömrün böyledir. Bir anda rüya misali geçer gider. Bunu böyle bil. Hayat hayaldir. Bundan kalan sadece eserlerindir, amellerindir, yaptıklarındır. Gaflete düşme diyor.